Dünkü hadiseden bir keskin nişancı varmış. Araştırdık, 4 ayrı suçtan sabıkası var. Biri de terör örgütü üyeliği.
İyi de bu adamların kızımla ne işi olur?
Tam olarak ben de bunu size soracaktım Aziz Bey.
Ben bu adamları tanımıyorum. Kim olduklarına dair en ufak bir fikrim bile yok.
Peki sizi niye hedef almış olabilirler? Bir fikriniz var mı?
Hayır yok.
Bakın biz tanınan, bilinen bir aileyiz. Böyle adamlarla örgütle falan işimiz olmaz bizim.
Şirketle alakası olabilir mi? Yani bu şirketi siz yönetiyormuşsunuz.
Doğrudur. Babam emekli oldu gibi. Sorumluluk bende.
Aile şirketi.
Tamam, anlıyorum. Aile şirketi. Ama bu şirketi yöneten İlhan Bey değil mi?
Doğrudur.
Sizi tehdit eden, araç isteyen, şantaj yapan oldu mu hiç?
Yok, hiç olmadı.
Yani terör örgütü durup dururken dedi ki, bu ailenin kızının sergisini basalım. Üstüne çatıya keskin nişancı dikelim. Bir de canlı bomba sokalım. Örgüt de böyle eğleniyor herhalde. Ha?
Ya ben şu örgütün adını bir öğrenebilir miyim? Espri anlayışlarını çok sevdim de.
Siz kimsiniz?
Necati ben. Babamın büyük oğluyum.
Sizi de böyle alayım beyefendi.
Böyle iyi mi?
Beyefendi sarhoş mu?
Hayır, o sarhoş değil. Biz fazla ayığız.
Babamdan hiç beklenmeyecek bir cevap.
Anlaşıldı. Şimdilik bu kadar. Olur da bir şey görür, duyar iseniz beni buradan arayabilirsiniz.
Elbette.
Celal Kün.
Korumamdı.
Korumanızda. Kimden koruyordu?
O konunun bu konuyla alakası yok. Bir ara manyağın teki kızımı rahatsız ediyordu.
Celal Bey işini iyi yapıyor anlaşılan. Bunca badire rağmen hala hayattasınız. İyi günler.